Gerçek olan bir şey var. Buraya döndükten sonra teke gelelim Crespo'la. Hazır olmamasına rağmen, uçaktan yeni gelmiş olmasına rağmen Fenerbahçe biraz daha oyunu hükmetmeye başladı. Çünkü Antep maçından beri bu Fenerbahçe ışık veriyordu. Bugünkü ikili oyun heyecanında katacak olursak Antalya'nın performansında bayağı iyi olunca da zevkli ama tekrar söylüyorum, bu bence günün cümlesi olarak nitelendiriyorum. Bu yılın Fenerbahçe'si kötü oynarken de kazanabilecek kapasiteye sahip bir takım. Şimdi bir tane altı numara deniyorsa devre arasını alacaksınız. Bunu da atla deve değil sonuçta. Bunlar yani öyle bir şey yok yani. Fenerbahçe'de İsmail göreceksiniz haftaya oynayacak. Belki de en iyi oyuncu diyeceğiz İsmail'le ilgili. Bir de istediğin kadar yabancı oynatabiliyorsun İsmail geldiği zaman. Görürüz haftaya Fenerbahçe kimle oynuyor?
Evet. İyi, rahat.
Ben biraz çalıştım ilk yarıya sanki.
Alanya deplasman mı? Ha yok.
Şimdi tek ön libero İsmail oynayacağını biliyoruz.
Tabii Alanya deplasman.
Tekrar Fred'i sola doğru kaydıracak, öne doğru. Sağ içe doğru işte Szymański devam edecektir. Bir yerli daha kontenjan açılacaktır. Kaldı ki Cengiz de sakatlandığı için İrfan Can'la da devam edecektir.
İsmail orada. Peki hocam Avrupa'da hangisini tercih? Bir kere size %100 bunu daha önce de söylemiştiniz. İkili tercihini. Zaten eğer tek bir 6 numarayla oynayacaksa, Torreira gibi bir sistem kuracaksa Arao'dan vazgeçmek değil, onun önüne bir adam alınırdı yani, değil mi? Bunun bir yedeği olmayacak.
İşte ama İsmail Kartal'ın hesabında bu yoktu.
Değil mi? Hesap 2-6 veya 2-8. Evet.
İki tane Arao oynamaz orada.
Net 2-8 oynama şeyin.
İki tane Arao oynamaz.
Evet. Evet.
Arao oynayamaz o iki. Ama stoperden gelip arayı almayı da iyi yapan bir oyuncudur. Fiziği de iyidir.
Evet. Evet.
İsmail de iyi.
Sarkan.
Şimdi hoca karar değiştirince, şimdi okuyorum, izliyorum da yönetimin üzerine çok gidilmiş gözüküyor. Değil. Bu istişareyle olur. Şimdi ben böyle oynayacağım dediğiniz zaman ona göre oyuncular alırsınız siz.
Hı hı.
Onun için de elimizdeki kadro artık kaldığımız yerden filan cümleleri çok sağlıklı cümleler değil. Teknik direktör ki 10'da 10 yapmış İsmail Kartal.
Bütün resmi maçlar.
Rakip ne olursa olsun bütün maç, ama bütün resmi maçlara bakıyoruz. Galatasaray'da kazanıyor, Beşiktaş kazanıyor. Şimdi Avrupa arenasına çıkacaklar.
O birer beraberlikle geçtiler tabii.
Evet ama kaybetmiyorlar en azından diye düşünelim.
Evet, evet.
Ama Fenerbahçe 10 maçı da kazanıyor. Şimdi bu kadar yıldız oyuncu yönetmek de kolay değildir. İsmail Hoca da şimdi hem bir kere sürpriz yapmıyor. Bugün taraftar veya muhtemel 11'leri muhabirler yanılmıyorlardır. Cengiz'le İrfan Can arasında gitmiş gelmişlerdir belki de. Ama Serdar stoper, işte Becao, solda Ferdi, sağda Osayi, önlerinde Zajc'la Fred oynayacaktır. Önlerinde Szymański. Bu kadroyu zaten muhtemel 11'lerde vardır. İsmail Kartal'ın iyi tarafı da en önemli taraflarından biri de bu. Böyle saçma sapan sürprizler yapmıyor. Ama temel olarak sezonun yapılanmasında problem olduğunu görüyoruz.
Macera yok.
Çünkü oyun formatını bir anda değiştirdi hoca. Çünkü Fred gelince Fred'den ön libero falan olmaz. Böyle Antalya maçını falan idare edebilirsin ama geçişlerde sıkıntı yaşarsın. Fred'den sıkıntı şu olur. Ön tarafta etkinliğin azalır.
Çok net gözüküyor.
Çok iyi bir orta saha oyuncusundan bahsediyoruz. Şimdi çok böyle 6, 8 bilmem ne konuşuluyor. Öyle bir şey yoktur. Orta saha, merkez orta saha vardır. Forvet arkası vardır. Bir de iki tane 8 olur.
Açıklar.
O dediğim içi oyuncular vardır. Bu 8 numara oyuncular, içi oyuncular sol bekin bıraktığı adama doğru kayacak. Bekine yardımcı olacak. Ön orta sahaya liberoya gelecek. Gerekirse stoperin arası girecek.
Çok kritik görünüyor.
Artı da en az 6-7 kez de ceza sahasına girecek. Fred'i ceza sahasında ceza sayılmayan goller dahil bir sürü koşularını gördük.
Bugün Szymański yaptı, Fred yapamadı. Evet.
Bugün Szymański'nin de ne kadar, nereden vurdu golü? Duran topta acele etti, bravo, Osayi Antalyalılar uyuyordu ama daha çok ceza sahası içinde görmeye başladık biz. Doğru mu?
Evet. Golü de öyle attı.
O yüzden de evet, o yüzden de Fenerbahçe yapılanmada hata yapmış olmasına rağmen Fenerbahçe takımı öylesine iyi bir kadro yaptı ki ve öylesine bir lider almış ki lider. Bir kere belli, aile hayatı belli, kültürü belli, oyuncunun antrenmanlı, sporculuğu çok belli.
Sporculuğu be.
Git geller yaşamıyor antrenör. Biliyor böyle oyuncu nasıl bir oyuncu olduğunu. Hatta yakaladığı pozisyonu şöyle anlatırım. Galatasaray nasıl yakaladı? Skor olarak yakaladı diyorum. Kalite olarak da yakaladı. Nereden yakaladı? İstatistikler hazırsa Icardi ile
Geldi mi arkadaşlar grafiğimiz? Geliyor, çok az kalmış, geliyor.
Dzeko'yu koyalım. Çok az kaldı. İyi. O ben de devam ediyorum o zaman. Sen de ilaven varsa
Şöyle, bu arada hocam yani Dzeko zaten iyi sporcu olmasa bu yaşta bu performansı, bu futbol seviyesini 90+7'de bu isteği, arzuyu önce sporcu olmak zorundasın.
büyük işin kolayına kaçabilirdi bakın Icardi ile Dzeko.
Dzeko tabii.
Arabistan'a gidip bir üç katını alabilirlerdi ama top gelmiyor der.
Top gelmiyor derdi değil mi? Ha.
Bir de bu yani belli yani. Mesela Icardi büyük bir yıldız ama antrenman performansı, ritmi başka. Aralarında 7 yaş var. Dzeko ile Icardi arasında.
37-31 galiba. Yok, geçen sene 30 oldu Icardi.
Doğum tarihinden gittim ben.
Evet, tamam. Doğru.
86 ve kaç doğumlu diye? 93 doğumlu.
92'li galiba.
90, o zaman 6 yaşı.
92 ya da 93. Bakayım hemen.
Şimdi ama şöyle söyleyeyim. Mesela Icardi şöyle bir oyuncu. Oynarken çok gol atmak isteyen, arzu bir oyuncu.
Evet.
Fakat mesela Icardi oynayabilecek olmasına rağmen 37 yaşında futbol falan oynamaz. Çünkü nasıl diyeyim sana, bugün Real Madrid'i izlerken üzülmesi gerekiyor. Real Madrid'in santraforu Icardi olur.
Niye orada yok? Evet.
Zaten gittiği büyük kulüplerde de işte yapmış. Paris Saint-Germain'de atmış, Inter'de atmış.
İtalya'da yılın futbolcusu olmuş. Serie A'da.
Evet. Fakat ne yapmış? Galatasaray'ı sevmiş. Türkiye'yi sevmiş. Tamam mı? Buraya adapte olmuş. Bu işini de yapıyor. Ben tekrar söylüyorum. Yapabilirliği daha da vardır oyuncunun, Icardi'nin. Dzeko da Yaşından dolayı da bu kadar oynayabilir bir hedef santrafor. Bakın sürati bu kadar olabilir ki fena değil. Sürat derken uçak değil ama top saklaması, oyunda oluşu, kafa topları, İrfan Can'a kesti, top filan.
Tabii. Hava topu.
Yani başka bir oyuncudan bahsediyoruz.
Osayi'ye yuvarladığı top.
Gerçekten bir gün Aykut Hoca ile sohbet ediyorduk. Bu yaz bir kere gördüm. Müthiş bir güçlü oyuncu aldı Fenerbahçe. Karakter aldı diye. Dzeko'yu da yakın takip ettiği için biz hepimiz de izliyoruz zaten. Bakın bir sürü oyuncudan bahsediyoruz. Önemli kadro diyoruz ama tamamlayıcınız lazım. Atanın tutanın cümlesini, atasözünü ben getirdim Türkiye'ye biliyorsun yıllar önce.
Atanla tutanı.
Şimdi Fenerbahçe bakın gol kralı bir, penaltılarla ilgili diye hep söylüyorum. Icardi, pardon Dzeko, Icardi, Aboubakar da atmaya başlayınca üçünün arasında olacaktır. Ben %50, biraz daha hafif biraz daha Dzeko'yu önde görüyorum. Şeyden dolayı, ritminden dolayı söylüyorum. Bir de yani Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yakalamasının en önemli sebebi Dzeko'dur. Bugün geçtiğimiz yılın gol kralı olmuş olsaydı, yakalayamazdı Galatasaray'ı.
Valencia.
Tadic'e rağmen yakalayamazdı, Szymański'ye rağmen yakalayamazdı. Szymański de eğer böyle forvet, bir kere forvet arkası oyuncunun en önemli ihtiyacı olan kişi savunmadan gelecek topu var ya, orada sıkıntı var mı? Var. Hani merkez orta sahadan sağlıklı alması lazım o topu, sırt dönük.
Evet. Alıp dönmesi lazım.
Ama santraforu da Enner Valencia tarzı değil. Bu tip santrafor lazım.
Evet. Seni oraya taşıyacak adam.
Icardi nasıl koşu yapıyor, geliyor, duvar oluyor, veriyor.
Evet.
Aynı şekilde. Dzeko da aynı şekilde. Yayıdaki stoperi alıyor.
Takımı getiriyor.
Ya geriye doğru getiriyor seni.
Evet. Tabii.
Boşaltıyor stoperi ya da kenara doğru açılıp tabii Szymański de bir sürü de gol atar diye düşünüyorum.
Zaman kazandırıyor onlara.
Geldiyse eğer bakalım kaçlar atmışlar.
Bu arada İrfan Can da sakatlık, yani Cengiz'in sakatlığı sonrası oyuna dahil oldu ama maçın kilit performanslarından biriydi değil mi hocam?
Kaldı ki maçı da muhtemelen iyi ısınmadı. Maçın başında da tüm Fenerbahçeli oyuncular gibi tutuktu.
Evet.
Aslında ikinci dakikada girdi.
İkinci yarı çok etkili oldu.
Evet, ikinci yarıda etkili oynamaya başladı.
Geri dönüşte.
Tabii şimdi şöyle de değerlendirmek lazım. İrfan'ın bir avantajı var. Burada oynamanın dışında aslında burada da oynayabilir.
Evet.
Burada da oynayabilir. Başakşehir'den dolayı. Ama diğer Cengiz oynayamaz mesela orada. Tadiç de üçlüden biri olmaz orta sahada. Onun için de İrfan Can'ın bence hocanın ilk tercihlerinden biri olacağını düşünüyorum bundan sonraki bölümde. Oyunda çünkü sistemle ilgili 4-2-3-1'de oynar, 4-3'de oynar, içeride de oynar. Ki İrfan Can da bence Crespo ve Altay'la birlikte böyle sıkıntı yaşıyordu.
Seyirci.
Taraftar burada önemli etken oldu.
Biraz daha barıştı.
Ve açıkçası da bu hafta itibariyle son 6 resmi maçtır bir kere ilk 11'de oynadı. İstatistikleri iyi olmasına rağmen. Bugün de oynamadı ilk 11.
Bir de o Tadic'e giriş yapar, Dzeko'yu anlatırken küçük bir değindiniz Tadic'le ilgili. Yani bugün Ferdi sakatlıktan döndü ama sahanın en tutuk, en azından geçtiğimiz haftalara göre en nasıl diyeyim, durgun Tadic'ini gördük.
Şundan dolayı, bakın şundan dolayı.
Neden?
Birincisi Tadic'in şimdi tekrar ikiliye dönmek istedi ya.
Ha, sistem ortası.
Fred uzaklaştı ondan. Fred uzak, yani benim sol taraftaki benim yardımcım hep şöyle deriz bakın.
Oradaki pas, üçgenler koptu.
Sağ bek sağ öndeki oyuncu ikilisi önemlidir deriz ama bu solundaki orta saha, bu o üçgeni yaptığın zaman şuradaki üçgen senin performansını etkiler.
Evet, evet. Tabii o. O üçgen değil mi?
Şuradaki üçgen. Fred burada kaldığı için burada boşluk oldu. Bir de Ferdi kontrollü kontrolsüz çok çıkıyor.
Evet.
Çok çıkınca da buraya atılan toplara da bu kez siz yoruluyorsunuz, yorulursunuz. Ama şunu da söyledim hatırlıyorsan. Tadic'i, bakın 35 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi öyle demeyelim.
O da evet tabii yaşı çok. Evet, evet.
Yani bir de sıcaklarda kaç tane, kaçıncı maçı? 10. maçı muhtemelen.
Onun hepsini.
Şimdi olmaz. Olmaz. Hatta 25 yaşında da olmaz.
Siz Ferdi ile Osayi için söyleyin.
Tabii.
Ferdi sakatlandı ertesi hafta.
Evet, Osayi de sakatlandı.
Osayi de doğru.
Şimdi hem de genç oyuncular, atlet ve çabuk oyuncu olması.
Ki bugün Osayi iyiydi.
Bir kere Tadic çok oynamak isteyebilir. Sakın Tadic diyeceksin. Avrupa maçlarında 4-5 atıyorsun ya. Gel seyahate benimle, otur yanımda. Gelme İstanbul'dan. Bunu yapmak zorundasınız. Bakın sürentire diye bir şey vardır futbolda.
Evet.
25-26 yaşında, 27 yaşında olur ama bu kadar olmaz.
Orada da olur.
Şimdi bu oyuncuların güçlü olması için maçta Galatasaray niye şampiyon oldu geçen sene? Mertens'i diri kullandı.
Tabii maç sayısı da azdı.
Gomis'i diri kullandı. Tabii ki maç sayısı az. Oraya geleceğim. Şimdi maç sayısı çoğalınca göreceğiz hep birlikte Mertens'in oynama şeyi, 11'leri sıklığı azalacak.
Süresi. Sıklığı azalacak.
Tadic'i de çok kontrollü şekilde tutmak lazım. Yoksa her geçen gün yorgunluk biner.
Peki oraya nasıl bir çözüm bulabilir Sayın Kartal? Yani Tadic'i Kent.
Kent oynar, Kent var ya. Kent oynar. Kent oynar, içeriye kat eder. Çalım atar. Oynadığı maçlarda kötü de değildi. İyi oyuncu. Hem de Kent'i kaybetmezsin. Bakın Tadic'i kaybeder. Bazen ne diyorum? Oynayarak değil, oynamayarak değil, oynatarak kazanmanız lazım.
Evet.
Veya oynatmayarak.
Bazı oyuncular için.
Kent'i mesela hiç terk etmeyeceksin. Bir ara gitti gidiyor falan deniyor. Olur mu Kent?
King var, Batshuayi.
Şimdi sağ taraf King de olabilir.
King de olabilir. Joshua King. Evet.
King de olabilir, Kent de olabilir. Ama Tadic'i mesela an üst üste oynatmayacaksın. Bu hafta içi Fenerbahçe'nin içeride maçı var. Tabii Avrupa maçı çok önemli.
Nordsjælland, evet.
Allah'tan da 5 günlük bir ara var Perşembe'ye kadar. Ama Alanya maçından sonra kesinlikle bir hafta falan bir dinlendirmesi lazım. Yetmedi. Milli takımında da gitti 2 maç oynadı. 12 oldu mu?
Tabii. İki resmi maçta.
Şimdi kaç ayda oynadı bunlara? Baksınlar resmi maçlara. Sıcakta seyahatler. Tabii ki 35 yaşındaki oyuncuyu çarşamba pazar oynatamaz.